Merhabalar, Keyifli Okul Atölye'min değerli öğretmenleri ve sevgili arkadaşlar. Pandemi sürecinde K O A Paradigmalar kapsamındaki etkinliklerimiz çok muhteşem geçiyor. Ben Engin Ada, Rize Merkez Kurtuluş İlkokulu dört A sınıfından Canan Aşkallık'ın yoncalarından biriyim. Biz dört A sınıfı olarak çok sevgili öğretmenimiz önderliğinde kitap okumayı içselleştiren, kitap okumayı çok seven bir sınıfız ve okuduğumuz kitapları birbirimize önermeyi de çok seviyoruz. Bu akşam sizlere Komşum Bay Tesla kitabının yazarı Nur Muslu Tiftikçi hakkında çok güzel ve çok özel bilgiler vereceğim. Evet Cansu, ilk önce senden başlayalım. Komşum Bay Tesla kitabını okuduğunu ve çok beğendiğini bizlerle paylaşarak bu macerayı ilk sen başlatmıştın. Sonra neler oldu? Bize anlatır mısın?
Tabii ki de anlatırım Adacığım. Annemle kitap almaya gitmiştik. Muhteşem bir kitap. Hemen anneme gittim. İşte bu kitap dedim. Eve gitmek için sabırsızlanıyordum. Komşum Bay Tesla'yı okuyunca muhteşem kitabı arkadaşlarım da mutlaka okumalı dedim ve tanıtım videomu çektim. Sosyal medyada paylaştım. Yazarımız benim videomu hikayesinde paylaşınca inanılmaz mutlu oldum. Çocuk kalbine dokunan Nur Hanım, bu kitabı iyi ki yazmışsınız. Okurunuz bol olsun. Arkadaşlar, bizi etkileyen kitapları paylaşmaya devam. Kolay gelsin Adacığım. Benden bu kadar. Görüşürüz.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu benim ilk online etkinliğim. O yüzden ayrıca da heyecanlıyım. Geçen sene başka okullarda söyleşilere gitmiştim ama bu ilk defa online olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Eğer çok heyecanlanırsam, sesim titrerse kusura bakmayın. E, Bu etkinlik bir takım böyle tatlı tesadüfler sonucu oldu. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Bu tatlı tesadüflerin başında e, arkadaşınız Ömür Cansu vardı. E, Canan öğretmenimin öğrencisi. O e, Komşum Bay Tesla kitabını okumuş, çok beğenmiş. Arkadaşlarına da bir kitap tanıtımı yapmış. Annesi de benimle bu tanıtımı paylaştı. Ama çok güzel, çok tatlı bir kitap tanıtımıydı gerçekten. Çok teşekkür ederim. Biz ayrıca hani e, bunun yanında bu vesileyle Canan öğretmenimle de tanışmış olduk. Konuştuk, fikir alışverişi yaptık ve e, onun da sayesinde e, Keyifli Okul Atölyem'le birlikte böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik.